Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede zaman zarfı ve soru zarfı vardır. Arkadaşlar, yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusunun yanıtı olan ifadelere zaman zarfı denir. Şimdi birinci cümlede geçen icat etmediği ifadesi isim ve yardımcı eylemden oluşmuş birleşik bir sözcüktür ve bu sözcükte gördüğünüz gibi dık dik dediğimiz sıfat fiil eki var. Yani icat etmediği ifadesi burada fiilimsi görevindedir. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Ne zaman icat etmediği? Sonradan. Sonradan ifadesi bir fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için burada zaman zarfı görevindedir. Yine bu cümlede geçen ne zaman sorusu daima soru zarfı görevinde kullanılan bir ifadedir. Dolayısıyla birinci cümlede zaman zarfı ve soru zarfı vardır. Bu nedenle bu seçeneği geçiyoruz. İkinci cümlede zamirden türemiş bir sözcük durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Şimdi fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu daima durum zarflarını buldurur. İkinci cümlede geçen ortaya çıktığı ifadesi birleşik bir sözcüktür. Bu sözcük bir deyimdir ve bu deyimde gördüğünüz gibi dık dik dediğimiz sıfat fiil eki var. Yani bu sözcük şu anda fiilimsi görevindedir. Bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Nasıl ortaya çıktığı? Kendiliğinden. Kendiliğinden ifadesi bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Bu zarf kendi dediğimiz arkadaşlar dönüşlülük zamirinden türemiştir. Bu dönüşlülük zamiri lık lik dediğimiz isimden isim yapım ekini almış ve burada zarf görevinde kullanılmıştır. Yani türemiş bir zamir zarf görevindedir. Dolayısıyla B seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bu seçeneği de geçiyoruz. Üçüncü cümlede miktar zarfı ve durum zarfı vardır. Arkadaşlar, fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını buldurur. Üçüncü cümlede geçen unsur sözcüğü bir isimdir. İsimlere sorulacak ne kadar sorusu sıfatları buldurur. Ne kadar unsur, çok unsur, bu ifade burada sıfat görevindedir. Şimdi bu sıfata bir soru yöneltiyorum. Ne kadar çok, daha çok, daha ifadesi bir sıfata sorulan ne kadar sorusunun yanıtı olduğu için burada miktar zarfı görevindedir. Yine bu cümlenin yüklemi adlandırılır dediğimiz fiildir arkadaşlar. Şimdi bu fiile bir soru yöneltiyorum. Nasıl adlandırılır?
Üst katman dili olarak fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı burada durum zarfı görevindedir. Yani üçüncü cümlede miktar zarfı ve durum zarfı vardır. Dolayısıyla bu seçeneği de geçiyoruz. Dördüncü cümlede bir söz öbeği durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Şimdi dördüncü cümlede geçen kalıp ifadesi ıp dediğimiz zarf fiil ekini almış bir sözcüktür. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Bu fiilimsiye bu soruyu yöneltiyorum. Nasıl kalıp tek başına, tek başına ifadesi bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir ve bu ifade bir söz öbeğidir. Yani birden çok sözcükten oluşmaktadır. Dolayısıyla D seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Beşinci cümlede yer yön zarfı ve zaman zarfı vardır. Şimdi içeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri, beri gibi sözcüklere yer yön sözcüğü denir. Bu sözcüklerin yer yön zarfı olabilmesi için hiçbir ek almadan, yani burada yazıldığı şekliyle kullanılması, bir fiili ya da bir fiilimsiyi etkilemesi ve bir fiile ya da bir fiilimsiye sorulacak nere sorusuna yanıt vermesi gerekir. Şimdi bu beşinci cümlede geçen dönmesine ifadesi mame dediğimiz isim fiil ekini almış bir sözcüktür. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Nere dönmesine geri, geri ifadesi gördüğünüz gibi hiçbir ek almadan bir fiilimsiyi etkilemektedir ve o fiilimsiye sorulan nere sorusuna yanıt vermektedir. Dolayısıyla bu ifade burada yer yön zarfı görevindedir. Ancak bu cümlede ne zaman sorusunu soracağım bir yüklem ya da bir fiilimsi yok. Yani burada yüklem var ancak buna ne zaman sorusunu yönelttiğimizde bir yanıt alamıyoruz. Aynı şekilde cümlede geçen fiilimsilere ne zaman sorusunu sorduğumuzda yine yanıt alamıyoruz. Yani cümlede zaman zarfı yok. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.